Videoya başlamadan önce kanala abone olup ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Kahraman Babam dizisi oyuncuları bölüm başı ne kadar kazanıyor? Dizide Halil rolünü canlandıran Bülent Ergün beş bin lira kazanıyor. Dizide Abdo rolünü canlandıran Orarda Başkan beş bin lira kazanıyor. Dizide Hazan rolünü canlandıran Melisa Akman beş bin lira kazanıyor. Dizide Furkan rolünü canlandıran Efekan Can on bin lira kazanıyor. Dizide Murat rolünü canlandıran Gürberk Polat on bin lira kazanıyor. Dizide Bedri rolünü canlandıran Timur Ölkebaş on iki bin lira kazanıyor. Dizide Menekşe rolünü canlandıran Sümeyye Aydoğan on beş bin lira kazanıyor. Dizide İlker rolünü canlandıran Burak Berkay Akgül on beş bin lira kazanıyor. Dizide Gönül rolünü canlandıran Toprak Sağlam yirmi bin lira kazanıyor. Dizide Ayşe rolünü canlandıran Aslı Orcan yirmi bin lira kazanıyor.
Dizide Tolga rolünü canlandıran Deniz Hamzaoğlu yirmi bin lira kazanıyor. Dizide Zehra rolünü canlandıran Tuğçe Altuğ yirmi beş bin lira kazanıyor. Dizide Yavuz rolünü canlandıran Fatih Al otuz bin lira kazanıyor. Dizide Cem rolünü canlandıran Ushan Çakır otuz bin lira kazanıyor. Dizide Yonca rolünü canlandıran Nilay Deniz elli bin lira kazanıyor. Dizide Uğur rolünü canlandıran Görkem Sevindik yetmiş bin lira kazanıyor. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.